Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. E, yapımı oldukça kolay, çok da güzel bir modeli sizlere anlatmaya çalışacağım. E, modelimi anlatırken üç numara şiş kullanacağım arkadaşlar. İpimde kartopu, Baby On, bebeğini çok güzel bir sarı. İpimizin numarası yetmiş bin kırk üç, Color K üç yüz otuz bir diye geçiyor. Şöyle yakından da göstereyim arkadaşlar. Çok güzel bir sarı. Şimdi e, modelimize gelince ben ilmeklerimi attım. Vaktinizi almak istemiyorum. E, ilmeklerimi attım. Dediğim gibi modelimizin ilmek sayısı dört ve dördün katları artı bir ilmekten oluşuyor arkadaşlar. Ben on yedi ilmek üzerinden modeli sizlere anlatacağım. İlmeklerimi attım. Arka yüzden bir sıra ters örgü örüp ön yüzden modeli kurmaya hazır hale getirdim. Lastik uygulamayacağım modelimi anlatırken sizler dilediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. Ee, şimdi e, modelime geçmeden önce hatırlatmalarımı da yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hazırsanız hep birlikte örmeye başlayalım. Şimdi ön yüzden birinci sırayla başlıyoruz. Kenar ilmeğinden sonra üç ilmek ters örüyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. üç ters ördüm. Bir düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. üç ters, bir, iki, üç ters, ipimi arkaya aldım. Bir düz. İpi bana doğru aldım. üç ters, İpimi arkaya aldım. Bir düz. İpi bana doğru aldım. üç ters ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Birinci sıra üç ters, bir düz, üç ters, bir düz şeklinde tamamladık. Şimdi ikinci sıra arka yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. üç düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Bir ters. Burada da düzleri düz, tersleri ters gördüğümüz gibi örüyoruz arkadaşlar. İkinci sıra arka yüzdeyiz. üç düz, bir ters. Düzleri düz, tersleri ters örüyorum. Sıramızı tamamladık. Şimdi ön yüzde üçüncü sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. üç ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Şimdi bir ilmek düzümüz var. Yine bunu düz öreceğim ama ipimi çift dolayarak örüyorum. İki kere doladım, düz ördüm. İpi bana doğru aldım. üç ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Yine bir ilmeğimi iki kere dolayarak düz ilmeğimi örüyorum. İpi bana doğru aldım. üç ters. İpimi arkaya aldım. Düz ilmeğimi iki kere dolayarak örüyorum. İpi bana doğru aldım. üç ters.
İpimi arkaya aldım. Kenar ilmeğimi ördüm. Üçüncü sıra ön yüzden sıramızı tamamladık. Arka yüzde ve dördüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. üç ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç. İpi bana doğru aldım. Bir önceki sırada iki kere dolayarak ördüğüm ilmeğimi şöyle katını açıyorum. Örmeden sağ şişimi aldım. üç düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Yine iki kere dolayarak ördüğüm ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. üç ilmek düz örüyorum. Yine bu ilmeğimi, ipimi bana doğru aldım. Bu ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. İpimi arkaya alıyorum ve üç düz örerek sıramı tamamlıyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm. Ön yüzde beşinci sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. üç ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bu ilmeğimi düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. üç ters. İpimi arkaya aldım. Yine bu ilmeğimi düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. üç ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Yine bu ilmeğimi düz örüyorum. Ve üç ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Arka yüzde ve altıncı sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine düzleri düz, tersleri ters örüyorum bu sırada arkadaşlar. üç düz, bir ters. üç düz, bir ters. Düzleri düz, tersleri ters ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz bu sırada. Ve üç düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm. Sıramı tamamladım arkadaşlar. Ön yüzde yedinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. üç ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Şimdi burada bakın bir ikinci boşluğa şuraya batacağım şişimle. Zaten yeri belli arkadaşlar. E, çift dola-, dolayarak aldığımız için burası daha ayrık duruyor. Şimdi oraya batırarak şişimizi buradan şöyle bir ilmek çıkarıyorum. bir. İpimi doladım. Artırma yaptım. iki. Tekrar aynı yere batıyorum. üç. İpimi doladım. Artırma yaptım. dört. Tekrar aynı yerden bir ilmek çıkardım. beş tane ilmek çıkardık buradan. Şimdi şuradaki şu düz ilmeğimin de yönünü şöyle çeviriyorum. Ve bu beş ilmeğimle birlikte hepsini şöyle tek seferde düz örüp şişimden çıkarıyorum. Buraya böyle bir küçük bir top yaptık. İpimi bana doğru aldım. Aradaki üç ters ilmeğimi örüyorum.
İpimi arkaya aldım. Bakın burada güzel bir görüntü oldu. Yine aynı şekilde şuradan batarak e, ilmekler çıkaracağız. Yeri belli. Bir ikinci boşluğa bir kez battım şişimle, bir ilmek çıkardım. Bir doladım, iki. Bir kez daha battım, üç. Doladım, dört ve bir kez daha aynı işlemi yaptım, beş. beş tane ilmeğimiz var. Şu düz ilmeğimi de şöyle yönünü çevirerek buradaki bu beş ilmeğimle birlikte bunların hepsini tek seferde örüyorum. Yine buraya böyle küçük bir top yaptık. Arada üç ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bakın burada da böyle güzel bir görüntü oldu. Yine aynı şekilde bir ikinci boşluğa batıyorum. bir doladım, iki, tekrar bir ilmek çıkardım, üç, doladım, dört ve tekrar bir ilmek çıkardım, beş. beş tane ilmek çıkardık buradan. Şu düz ilmeğimin de şöyle yönünü çevirip hepsini birlikte düz ilmeğimle birlikte hepsini birlikte şöyle tek seferde örüyorum. Pardon arkadaşlar. Şöyle şöyle tek seferde çıkardım. Burada yine güzel şöyle küçük küçük topçuklar yaptık şöyle. Kabarık kabarık duruyor. üç ilmek ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Bakın böyle bir görüntümüz oluştu. Şimdi arka yüzde sekizinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. üç ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç, bir ilmek ters. üç ilmek düz, bir, iki, üç, bir ilmek ters. Bu bizim son sıramız aynı zamanda arkadaşlar. Bu sırayla birlikte modelimizi bir kez kurmuş oluyoruz. Modelimiz sekiz sıradan oluşuyor. Tekrar üç düz örüyorum ve kenar ilmeğimi de örüp modelimi tamamlıyorum. Modelimiz böyle arkadaşlar. sekiz sıradan oluşan bir model. Ee, daha fazla devam edip vaktinizi de almak istemiyorum. Ee, takıldığınız bir yer olursa ilk sıradan itibaren videonun baş kısmından tekrar izleyip e, yapabilirsiniz. Aynen yine devam ediyoruz. üç ters bir düz, üç ters bir düz örmeye. Arka sırada yine üç düz bir ters şeklinde. Ee, ön yüzde e, düz ilmeklerimizi iki kere dolayarak örüyoruz falan. Aynı işlemlere devam ediyoruz. Şimdi ben e, kamera arkasında ördüğüm parçayı da şöyle göstermek istiyorum size. Bakın burada da aynı şekilde sekiz sıradan oluşan modelimizi iki kez yapmış oldum.
E, modelimizin arka yüzden görüntüsü de bu şekilde. Ön yüzden de bu şekilde. E, vaktinizi de almak istemediğim için e, daha fazla anlatma devam etmedim. Oldukça güzel bir model arkadaşlar. Çok şık bir model. E, bu modelden neler yapabilirsiniz? E, yeleklerde, hırkalarda, bebek battaniyelerinde, süveterlerde, yetişkin örgülerinde, çocuk örgülerinde, bebek örgülerinde her yerde kullanabilirsiniz. E, berelerde, şapkalarda, patiklerde, dilediğiniz yerde kullanabileceğiniz oldukça şık bir model arkadaşlar. Umarım da siz, umarım da sizler de beğenmişsinizdir. E, böylece videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki